Suriye, Amerikan emperyalizmine karşı zaferini diplomatik arenada tüm dünyaya böyle ilan etti. Topraklarını teslim etmeyip direnen Suriye halkının zaferi bu kucaklaşmayla tarihe geçti. Atlantik cephesi Suriye halkının ve dostlarının kararlı vatan savunması karşısında resmen yenildi. Çin'in öncülüğünde biten Suudi Arabistan-İran kavgası bu sürecin fitilini ateşledi. Bölgeye yayılan huzur somut adımlara dönüştü. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad on iki yıl sonra Arap Ligi'ndeki yerini aldı.
كإحدى المنصات أو لإظهارها كإحدى منصات التآمر على ال... ليس فقط على سوريا وإنما على الفكر العربي، على الانتماء العربي.
Amerika'ya meydan okuyup savaşan Suriye'nin devlet başkanı Cidde'de havalimanında da resmi törenle karşılandı. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman ise Esad'a zirve girişinde sarıldı. otuz ikinci Arap Birliği Devlet Başkanları Zirvesi başladı. Beşar Esad zirve öncesi Arap ülkelerinin liderleriyle baş başa görüşmeler yaptı. Cezayir Dışişleri Bakanı Suriye'nin yaşadıkları Arap halkı için tarihi bir derstir dedi. Bahreyn Kralı Suriye'nin evine dönüşünü kutluyoruz diye konuştu. Savaşın ilk günlerinde Suriye'ye sırt çeviren Arap ülkeleri Şam'la yıllar sonra aynı aile fotoğrafında poz verdi. Zirvenin açılışında Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman, Cezayir'den dönem başkanlığı devraldı. Konuşmasına Suriye'ye hoş geldin diyerek başladı.
الفخامة والسمو تحت شعار لم الشمل حيث.